Herkese selam arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle beraber iyi pizza güzel pizza oynayacağız. Arkadan ses geliyor olabilir yanımdan. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Kuzenim yanımda da. Şu an kuzenim yanımda. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Ondan <laughs> ses çıkıyor. Bir şeyler izliyor. Acaba ne izliyor? Neyse biz iyi pizza güzel pizza oyunumuza devam edelim.
Blah blah blah.
Ne söylüyorsun? Harika, tamam. Oo, yüz para verdi. Teşekkür. Şu patlıcanları toplayak. Maçın yanında en iyi yiyecek yiyecek gider. Cips ve sos ya da daha iyisi çıtır çıtır bir düz ekmeğin üstüne peynir mi? Ne diyorsun kardeşim? Maç izlerken hamurun üstünde erimiş peynir yemeyi çok seviyorum. Koyu kenarları olsun. Oğlum peynir istiyorum. Çok pişmiş. Herhalde bu adam biraz değişik bir adam. Hem çok pişmiş iste, istemesini biraz anlarım da. Böyle bir pizza mı olur, bir tek peynirli istiyor abi. Acaba bakalım beğenip bahşiş verecek mi bize? Şöyle tekrardan pişirelim çünkü çok pişmiş istiyor. Kenarları koyu olsun istiyor. Ne izliyorsun bu arada Yasemin? Çok değişik şeyler izliyor. Neyse çekelim şöyle hop. Hadi bakalım kardeşim, çabuk beğen benim pizzamı. Eğer bu pizza ateş üfleyen dev kaplumbağa tarafından kaçırılsaydı her mantar bir şey diyor. Sucuk, sucuklu pizza sucuksuz ama çok pişmiş olursa severim. Sucuklu pizza sucuksuz ama mı? Oğlum ne diyorsun? Üzerinde sadece peynir ve sos çok pişmiş. Peynir ve sos çok pişmiş. Ya bu ne alaka? Boşuna malzeme gitti. Dım. Dırıtırıtıtıt. Lıtıt. Neyse peynirli pizza yaptık arkadaşlar. Çok pişmiş istedi. O yüzden çok pişmiş yapacağız. Ya Yasemin o nasıl ses? Video çekiyorum. <laughs> İyi pizza, güzel pizza serisini em, en bu bölüme, bu birinci bölüm, yani bu video en az on like gelirse bunun ikincisi gelecek arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız, ikincisi gelecek. İnsanlar fesleğenin gücünün farkında değil. Bir fesleğen lütfen. Herhalde anladım, fesleğenli bir pizza istiyor. Valla fesleğenli pizza mı olur bilmiyorum. Fesleğenli onu bile bilmiyorum ki. Herhalde fesleğenli pizza istedi yani. Yani ben öyle anladım ama yani siz nasıl anladınız yorumlara yazın. Şöyle. Al kardeşim. Oh iş. Oh beğendi be. Bahşiş bile verdi. Aa manda. Bu ne lan? Manda. Man. Pizza meydan. Oğlum ne diyorsun lan? Salak. üç mantarlı pizza ve şey pesto, hepsinde pesto, onları di- dilimleme. üç mantarlı pizza istiyor. Neyse kardeşim, üç mantarlı pizzanı dur ya, pesto istiyordu yine yine kafam karıştı, Allah Allah. Çöpe gitti. Pestolu istiyordu. üç pizza istiyor mantarlı. Bu birincisi oldu. Şimdi ikincisini yapacağız. Peynir. Şimdi mantar o. Sade mantarlı pizza mı olur ya? Yani olur da yani ben sadece sade mantarlı pizza yemem. Ama yani içinde başka bir şeyler olursa yerim. Aslında hiç yemiyordum ben mantarlı pizza ama artık yiyorum. üç mantarlı pizza yaptık ya. Hadi bakalım. Sen de piş. Heh. Bir dilimleme mi ne dedi? Bakayım. Onları dilimleme. Tamam o zaman. Sadece böyle koydum. Onları dilimleme dedi. Ben de dilimlemeyeceğim. Bence beğenecek ya. Çünkü beğenmesi lazım. İstediğini yaptım. Mantarları da düzgünce yaydım.
Hadi bakalım. Al bakalım üç pizzanı. Oo. Yes be, beğendi. iki yüz otuz iki paramız oldu. İnsanlar neden bu kadar karma karışık ver, veriyor? Acı yok, tahıl yok, kulağa saçma geliyor. Tadını güzel olmasına imkan yok. Basit bir margarita benim için yeterli. Oğlum ne diyor? Ne diyebilirim ki? Ben bir pizza, safkan, hamur, sos, hamur, sos, peynir ve fesleğen yeterli. Fesleğenli bir pizza istiyorum. Hadi bakalım. Da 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 da. <laughs> Burada arkadaşlar hala abone değilseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Yani yakında belki üç yüz abone, bin abone bile olabiliriz yani. Bu arada sözümde duracağım. Eğer bir, bir yıl yani beş ay beş ay kaldı kanalımızın bir yıl olmasına. Bir yıl olmasına bir yıl önce bir yıl önce aç açmadım. Ben altı ay önce, yedi ay önce mi ne açtım? Yani sanırım beş dört ay sonra, yani eğer beş dört ay sonra bin abone olursak yüzümü göstereceğim. Ama eğer beş ay beş ay süreniz var. beş ayda bin abone olmazsam yüzümü göstermeyeceğim. Yani ne diyeyim, bu sizin şeylerinize bağlı. Yeni yeni malzeme aldım bu arada. Ama bu size bağlı, bana değil. Bunu başarırsanız yüzümü göstereceğim. Bence başaramazsınız. Aa, ne diyorsun lan? Bir insan jambon yemek. Oğlum ne diyorsun? Peynir, jambon ve sos. Ha. Şöyle jambolu pizzadan anlayayım ya.
Jangal. Betty Jangal.
<laughs> Ya şimdi neye çevirdin ya Yasemin ya? Şu an video çekiyorum. Burada iyi pizza güzel pizza birinci bölüm çekiyorum. Biliyor musun?
Hı hı.
Bu arada gerçekten çekiyorum. Yayınlayacağım bunu. Videonun da dokuz dakikası olmak üzere. Al bakalım. Oo çok iyi çok iyi çok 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 şüphesiz. <laughs> Tamam. Bon ve cuk. Lütfen ama domates soslu değil, pesto soslu, sadece iki mi? İki dilim ama. Yani benim anladığım pesto soslu bir şey. Jumbo lan ne, neydi? Jumbo mu bambo mu ne? Vallahi jambolu mambolu pizza istiyor. Neymiş? Bon ve cuk. Boncuk ha. Boncuk. Yani benim anladığım bu jumbo mu ne? Böyle bir malzemeden bir pizza istiyor herhalde. Pesto soslu olacakmış ama. Oldu canım, hadi al. Oğlum sucuk mu dedi? Para al diyor. Sucuk falan demedi ki. O pesto sosunu denemem lazım. Üstünde soğan ve zeytin de koyamam. Soğan ve zeytin istiyor. Umarım beğenir abi. Benim anladığım yine bu. Soğan dedi değil mi? Üstüne soğan ve zeytin koyamam. Hoppala. Şunu şimdi şöyle keselim. Şak. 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 Çok kötü kestim bu arada. Allah. Onayladım. Yok onaylamadım. Onaylayacağım tabii. Şu dilim etlerden yeşil soslu istiyorum bunları. Ne diyorsun oğlum? Jam, jambon istiyorum patron ve yeşil soslu pesto. He, yani jambolu bir pizza istiyor ama pesto sos. Jambon. Jambonmuş bu. Jamon mamon diyordum. Vallahi jambon mu bonbon mu ne diyordum ama. Şöyle yapayım. Dutch. Hadi. Ya hadi kessene. Heh. Ya yine çok kötü kestim ya. Gayet iyi dostum, gayet iyi. Yok çok kötü. Pizzadaki en iyi et hangisi? Hepsini diyeceğim. İki kez pişir. Yani bütün et malzemelerin olduğu bir peynirli pizza ver bana. Çift, çift et. İki kez fırından geçireceğim ve tüm etli malzemeleri kullanacağım.
Sucuk, sosis. Başka ne olabilir ki etli yani? Sucuk, sosis. Başka yani jambon et mi bilmiyorum ama hamsi et. Yani jambonu bilmediğim için koymayacağım. Et mi ne bilmiyorum. Pizzada jambon diye bir malzeme var mı onu bile bilmiyorum da. Ya hadi lütfen kes artık. Aa, iki kez pişir demişti. Kesin beğenmeyecek. Ya jumbo etmiş. Bilmiyordum ama hile var. Dararın tıttın. Mantar da severim, sosis da severim. Mantar ve sosis. Darataratiti. Dam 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 daradım. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bay bay.